Sevgili dostlar, bugün de böyle bir şey düşündük. Bahçemize bahar temizliği yapıyoruz. Bahar ekimi yapacağız. Çünkü geçen yıl buralarda mahsuller vardı. Temizledik hepsini. Ağaçlarımızı yeni ekmiştik geçen yıl. Bu yıl da böyle bir çiçek alanı yaptık evin etrafına. Bu taraflara ekin ektik. Bu taraflara da ağaçlarımızı ektik böyle sıralı. Ama rüzgar çok geldi. Burada sebzelerimiz rahatsız oldu. Henüz sebzemiz yok ama ekeceğiz. Hanımla beraber burada bir imece usulü çalışma yapıyoruz sağ olsun. Böyle bir tel yaptık. Bir de örgü yaptık buraya rüzgarı kessin diye. Çünkü çok acayip bir rüzgar geliyordu. Onun için sebzeler yetişmekte biraz gecikiyordu yani. Öyle tahmin ettik. Henüz onun için bir de buraya böyle bu boya çilek ekmeyi düşünüyoruz. Yenilikler arıyoruz yani. Burada bir çilek yapacağız. Siparişini verdik. Muğla'dan çilek getirtiyoruz. Bakacağız. Şimdi şurası kuru bir toprak. İlerleyen zamanlarda göreceksiniz inşallah. Böyle komple çilek yapmayı düşünüyoruz. Böyle boydan boya. Onun için işte hanımla bir imece usulü çalışma yaptık. İnşallah iyi olacak. Böyle evimizin etraflarını yaptık. Böyle güzel bir peç yaptık, badana yaptık oraları. Çiçek ektik. Birkaç ağaç ektik. Mehmet abimden badem getirdik, ektik. Sağ olsun iyi de getirdik, abimden aldık. Bahçe merakı sardı bizi, şükürler olsun. İnşallah iyi olacak. Herkese tavsiye ederiz. Ağaçlarla, bahçeyle ilgilenin. Ağaçlarla, bahçelerle ilgilenirseniz ömrün sağlıklı olur. Dedikodudan uzak olursunuz, her şeyden uzak olursunuz, gıybetten uzak olursunuz. Enerjileriniz, motivasyonlarınız yenilenir. Bizi izlemeye devam edin. Allah'a emanet olun.